Siddhartha ve ona inananlar 6 yıl boyunca sessizlik içinde yaşadı ve ormandan hiç ayrılmadı. İçmek için yağmuru, yemek için pirinç tanesi ya da çamur çorbasını ya da oradan geçen bir kuşun gübresini kullandılar. Beyinlerini son derece güçlü kılıp bedenlerini unutarak acıya hükmetmeye çalışmışlardı. Derken bir gün Siddhartha kayıkla nehirden geçen yaşlı bir müzisyenin öğrencisiyle konuştuğunu duydu.
Teli çok fazla gerersen kopacaktır. Çok gevşek bırakırsan çalmayacaktır.
Siddhartha birden bu basit sözcüklerde büyük bir gerçeğin yattığını fark etti. Ve bu gerçek bunca yıl yanlış yol izlemiş olduğuydu.
Teli çok fazla gerersen kopacaktır. Çok gevşek bırakırsan çalmayacaktır.
Bir köylü kızı Siddhartha'ya pirinç kasesini sundu ve Siddhartha yıllardan beri ilk düzgün bir yiyeceği tattı. Ama münzeviler efendilerinin sıradan bir insan gibi yıkanıp yemek yediğini görünce sanki Siddhartha büyük aydınlanma arayışından vazgeçmiş ve kendilerine ihanet etmiş gibi hissettiler.
Gelin, yiyin benimle.
Yeminine ihanet ettin Siddhartha.
Arayıştan vazgeçtin.
Artık senin müridin değiliz.
Artık senden öğrenmeyeceğiz.
Öğrenmek değişmektir. Aydınlanmaya giden yol orta yoldadır. Tüm karşıt uçlar arasındaki çizgidir. Aydınlanmaya erişebildiysem bu kase akıntıya karşı koyabilir.
Orta yol Siddhartha'nın bulduğu büyük gerçekti. Dünyaya öğretmek istediği yol.